Malın temizliği nefsin kurtuluşudur. Cenab-ı Hak sözün en güzelini söylemeyi ve en güzeline uymayı bizlere nasip eylesin. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Dinleyip de sözün en güzeline uyan kullarımı müjdele. İşte Allah'ın doğru yola eriştirdiği kimseler onlardır. İşte onlar gerçek akıl sahipleridir. Bu ayette Yüce Allah bizlere önemli bir mesaj veriyor ve diyor ki, benim sevdiğim kullar, hakiki müminler söz dinler, nasihat dinler. Ancak bunların içinden en güzelini alır ve en güzel şekilde bunları tatbik ederler. Başka bir ifadeyle benim kullarım sözün en güzelini araştırır, bulur ve davranışın en güzelini yapmaya azami derecede önem verirler. Hepimiz bir imtihan dünyasındayız. Farklı zamanlarda ve şekillerde varlık veya yoklukla imtihan oluyoruz. Önemli olan bize verilen zaman, mekan ve imkanları tartışma konusu yapmak, bu imkanlarla övünmek veya hüzne kapılmak yerine onları en güzel şekilde Rabbimizin rızasına uygun değerlendirmektir. Müslümanlar olarak Allahu Teala'dan gelen her imtihanı bir Yunus edasıyla karşılamalı ve Rabbimizin rızasını kazanmaya odaklanmalıyız. İster ağlat, ister güldür, ister yaşat, ister öldür. Derviş Yunus sana kuldur, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Hazreti Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İslam 5 esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan orucunu tutmak. Hadis-i şerifte kelime-i şehadetten hemen sonra zikredilen namaz kılmak şartı dinin direği kabul edilmekle birlikte bu 5 esas her Müslümanın asli bir vazifesi olup hem dinin hem de birey ve toplumun ayakta durması ve idamesi için büyük önem arz etmektedir.
Bu yazımızda zekat ibadeti üzerinde duracağız. Kur'an-ı Kerim'de namaz ile zekat toplam 38 yerde beraber zikredilmektedir. Yani her Müslümanın farz-ı ayın olarak 5 vakit kılmak zorunda olduğu namaz ibadeti gibi zekat ibadeti de şartları yerinde olan her Müslüman için farz-ı ayındır. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! Hiçbir alışverişin, hiçbir dostluğun ve hiçbir şefaatin olmadığı kıyamet günü gelmeden önce size rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda harcayın. İnkar edenler ise zalimlerin ta kendileridir. Bu ayeti dikkatli okuduğumuzda sahip olduğumuz bütün nimetlerin Cenab-ı Hak tarafından bize verildiğini anlıyoruz. Yani malın, mülkün ve bütün kainatın yegane sahibi Yüce Allah'tır. Biz ise sadece birer emanetçiyiz. Dolayısıyla Yüce Rabbimizin bize verdiği bunca mal ve mülkten zekat olarak fakir ve muhtaçlara vermemizi istiyorsa ki istiyor, bunu rastgele değil de bizim yiyebileceğimiz en güzel yiyeceklerden, kullanabileceğimiz en kaliteli eşyadan ve en kıymetli maldan vermeliyiz. Zekat, sözlükte temizleme, arınma, artma, gelişme ve olgunlaşma gibi manalara gelmektedir. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor: Nefsini arındırıp temizleyen kurtulmuştur. Onu kirleten, onu yere gömen ise mahvolmuştur. Yani buradaki arındıran anlamındaki zekkaha sözcüğüyle zekat sözcüğü aynı kökten gelmektedir. Dolayısıyla zekat ibadeti başlangıcından sona kadar tam anlamıyla bir temizlik eylemidir. Her şeyden önce kişinin nefsini temizlemesi, daha sonra düşüncesini, bakış açısını, malını ve mülkünü temizlemesi gerekmektedir. Zekat verdiğimiz zaman kendi düşüncemizi ve bakış açımızı temizlediğimiz gibi karşımızdaki insanın da bize karşı düşüncesini ve bakış açısını temizlemiş, düzeltmiş ve güzelleştirmiş oluyoruz. Yani zekat, İslam kardeşliğinin pekişmesine ve zengin ile fakir arasındaki sevgi ve merhametin gelişmesine ve artmasına vesile olan bir ibadettir. Çünkü yaşadığımız dünyada aşırı mal biriktirme ve servet edinme sevgisi gitgide artmaktadır.
Bunun altında hiç şüphesiz hırs yatmaktadır. İstenmeyen bu durum maalesef sosyal bir olgu haline gelmiştir. Ancak iyi veya kötü kabul edilen herhangi bir davranışın muhakkak bir veya birden fazla sebebi bulunmaktadır. Alanında uzman sosyologlar, psikologlar ve din gönüllüleri tarafından bu sebeplerin temeline inilmesi ve araştırılması büyük bir önem arz etmektedir. Burada bütün Müslüman zenginlere bir çağrı yapmak istiyoruz. Ey zenginler, ey hali vakti yerinde olanlar! Siz malınızın zekatını verirseniz, fakir fukarayı gözetirseniz, onların sizin servetinize bakışları değişecek, size karşı olan duygularını temizleyeceksiniz. Böyle davranmanız halinde malınızı da temizlemiş, bereketlendirmiş, artırmış, hem insanların hem de meleklerin hayır duasını, sevgi ve saygısını kazanmış olacaksınız. Ancak Yüce Allah'ın size verdiği şeylerden cimrilik yaparsanız, insanların sizin hakkınızda ilk düşüncesi olumsuz olacak. Size karşı sevgi ve saygısı kalmayacak ve dedikodu gibi birçok sosyal hastalıklara sebebiyet vereceksiniz. Mal sevgisine kapılıp karunlaşmanın hiç kimseye faydasının olmadığını bilmek ve anlamak durumundayız. Onun için yüce dinimizin bir gereği olarak mallarımızdan Allah yolunda harcamalı, yani başka bir ifadeyle infak etmeliyiz. İnfak, Allah yolunda ve Allah için yapılan harcamanın genel adıdır. Zekat ise dinen zenginlik ölçüsü kabul edilen miktarda, yani nisap mala sahip olan kimselerin Allah rızası için muayyen kişilere vermesi gereken belli miktarı ifade eder. Yüce Allah şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! Hiçbir alışverişin, hiçbir dostluğun ve hiçbir şefaatin olmadığı kıyamet günü gelmeden önce size rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda harcayın. İnkar edenler ise zalimlerin ta kendileridir. Bu ayette Yüce Rabbimiz ahireti kazanmanın tek mekanının ve alanının dünya olduğunu bildiriyor ve henüz bu dünyadayken alışverişimizi, yardımlaşmamızı ve kardeşliğimizi onun rızası doğrultusunda geliştirmemizi talep ediyor. Çünkü bugün dünyada yalnızca amel var, hesap yok. Yarın ahirette yalnızca hesap var, amel yok.
İslam'da kardeşlik diye ifade edilen en güzel şekilde sosyal yardımlaşma, dayanışma, kaynaşma, dertleşme ve de sevinci ve kederi paylaşma vardır. Bakınız Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Sizden biriniz kendisi için sevdiğini kardeşi için de sevmedikçe gerçek anlamda iman etmiş olamaz. Bir İslam toplumunda bireyler kardeşlerinin dertleri ve problemleri ile ilgilenmiyor, hüzünlerine ve sevinçlerine ortak olmuyor, onların ihtiyacını ve sıkıntısını gidermek için gayret sarf etmiyorlarsa o bireyler Hazreti Peygamber Efendimizin Müslümanların derdiyle dertlenmeyen bizden değildir buyruğu gereği o güzide toplumun asli unsuru olamazlar. Yani İslam'da benim karnım doysun da isterse bütün alem açlıktan kırılsın şeklinde bir düşünce olamaz. Bunun gibi başkası kazansın ben yiyeyim düşüncesi de olamaz. Dolayısıyla hiçbir ayette veya hiçbir hadisi şerifte zekat alınız, sadaka alınız şeklinde bir ifadeye rastlayamazsınız. İlahi buyruk genelde veriniz, infak ediniz şeklinde gelmektedir. Enes bin Malik'ten şöyle rivayet edilmiştir. Bir gün Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna Ensardan birisi geldi ve bir şey istedi. Resulullah ona sordu. Evinde bir şey yok mu? Adam, evet ya Resulallah. Bir sergenimiz var. Bir tarafını altımıza seriyor, diğer tarafıyla da örtünüyoruz. Bir de su kabımız var. Onunla da su içiyoruz dedi. Resulullah ona, öyleyse hemen kalk, sergeni ve su kabını bana getir dedi. O kişi gitti, sergeni ve su kabını getirdi. Peygamberimiz bunları eline aldı ve orada hazır bulunanlara göstererek şu iki eşyayı satın alacak kimse var mı diye sordu. Oradakilerden birisi, ben her ikisine de bir dirhem veririm dedi. Resulullah 2-3 defa bir dirhemden fazla veren yok mu diye tekrarladı. Daha sonra başka birisi, ben 2 dirheme alırım dedi. Resulullah sergeni ve su kabını o zata sattı. 2 dirheme alarak eşya sahibine verdi ve şöyle buyurdu. Bu paranın bir dirhemi ile yiyecek al, ailene bırak. Bir dirhemiyle de bir balta al, bana getir.
Bunun üzerine adam gitti, bir balta aldı ve geldi. Peygamberimiz baltaya kendi eliyle bir sap taktı. Sonra da o adama verdi ve al bunu, git onunla odun kes, topla, sat. Seni 15 gün görmeyeceğim buyurdu. O adam gitti, odun kesti, topladı ve sattı. Daha sonra Peygamberimizin huzuruna geldi. 15 dirhem kazanmıştı. Bir kısmıyla giyecek, bir kısmıyla da yiyecek almıştı. Peygamberimiz bunun üzerine kıyamet gününde dilencilikten dolayı yüzünde siyah bir nokta olarak gelmektense şu halin ondan daha hayırlıdır buyurdu. Dolayısıyla Kur'an ve sünnette zekat verin, sadaka verin, infak edin buyurulurken hiçbir Müslümanın el açıp dilenmesi, istemesi, muhtaç duruma düşmesi caiz görülmemektedir. Eğer bir toplumda kazanarak infak edenler çoğalırsa dilenenler de azalır. Ancak infak edenler bulunmazsa bu sefer yoksulluk artar ve dilenenler çoğalır. Bunu net olarak söyleyebilirim ki bugün eğer sokaklarımızda dilenciler dolaşıyorsa bu bizim toplumsal ayıbımızdır. Bu ayıbı hep birlikte izole etmek için çalışmak, plan yapmak ve çözüm üretmek zorundayız. Şanlı tarihimizi karıştırdığımızda büyük bir infak medeniyetine sahip olduğumuzu net olarak görebiliriz. Bu medeniyette zenginimizin üzerine düşeni en güzel şekilde yaptığına tanık oluyoruz. Örneğin genellikle cami, çarşı ve hastane gibi yerlerde ihtiyaç sahiplerinin rencide olmadan ihtiyacını alabilecekleri sadaka taşları olurdu. Derdini ve sıkıntısını kimseye anlatamayan fakirler gecenin geç saatlerinde sadaka taşının yanına gelir ve bu taştan ihtiyacı olan parayı aldıktan sonra kalanını kendisi gibi muhtaçları düşünerek bırakır ve sadakayı bırakana kalbinden dua ederdi. Bunlar bazılarına hikaye gibi gelebilir ama ecdadımız fakirliği azaltmak ve ortadan kaldırmak için bunun gibi birçok çözümler üreterek ve uygulayarak rol model olmaya çalışmışlardır. Biz de tarihimize, kültürümüze, medeniyetimize ve ecdadımıza layık bireyler olmalı ve gelecek nesillere güzel bir miras bırakmalıyız. Bu konuda Şeyh Sadi Şirazi şöyle diyor: Sen eğer içinde bulunduğun toplumun derdiyle dertlenmiyorsan, kederi ile kederlenmiyorsan, sana insan demek layık olmaz, uygun olmaz. Cenab-ı Hak cümlemizi güzel bir insan ve mümin bir kul olmanın gereğini yerine getiren, böylece hem dünyada hem de ahiret hayatını güzelleştiren salih kullardan eylesin. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Mustafa Tekin, Iğdır İl Müftüsü.